Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadelerle ilgili MEB'in kazanım kavrama testini çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz 5n-2 cebirsel ifadesinde n eşittir 20 için değeri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar n gördüğümüz yere 20 yazmamız gerekiyor. 5 çarpı 20 eksi 2 ne yapar? 100 eksi 2 o da ne yapar? 98 yapar. Sorumuzun cevabı B şıkkı. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisinde verilen cebirsel ifadeler benzer terimler değildir demiş. Şimdi burada arkadaşlar 3xy ile 4xy benzer terimdir. Benzer terim olması için harflerinin ve derecelerinin aynı olması gerekiyor. A şıkkı benzer terimdir. Xy, xy var arkadaşlar. B şıkkı 9a 3a benzer terimdir. C şıkkı 3x 2x benzer terimdir. D şıkkı benzer terim değildir arkadaşlar. Bu bir cebirsel ifadedir. Bu ise sabit terimdir. Yani bundan mesela 7'lerin aynı olması bunların benzer terim olduğunu göstermez. Harflerinin aynı olması gerekiyor. Üçüncü sorumuz cebirsel ifadesinin x eşittir 9 için değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar x gördüğümüz yere 9 yazıyoruz. 3 çarpı 9 artı 5 bölü 8. 3 kere 9 27. 27 artı 5 bölü 8 ne yapar arkadaşlar? 32 bölü 8. 32'yi 8'e bölersek sorumuzun cevabı C yani 4 çıkar. Dördüncü sorumuz Ahmet'in x tane bilyesi vardır. Tarık'ın bilyelerinin sayısı Ahmet'in bilyelerinin sayısının 2 katından 7 eksiktir. Buna göre Tarık'ın bilyelerinin sayısını gösteren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar Ahmet'e A diyelim, Tarık'a T diyelim. Ahmet'in x tane bilyesi varmış. Bilyelerinin sayısının 2 katı dediğine göre ne olur? 2x, 2 çarpı x. 7 eksik dediğine göre eksi 7. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet. Beşinci sorumuz termometre x santigrat dereceyi gösterirken sıcaklık 8 santigrat derece azalırsa termometrenin göstereceği sıcaklığı ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar x derece 8 derece azalması demek yani eksi 8 derecedir. Onun için gösterdiği cebirsel ifade A şıkkı x eksi 8'dir diyoruz.
Altıncı sorumuz, Zeki'nin 10 bilyesi vardır. Annesi elindeki K tane bilyeyi Zeki ile kardeşine eşit olarak paylaştırıyor. Buna göre Zeki'nin toplam bilye sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar, 10 tane bilyesi varmış. Şimdi K tane bilyeyi kardeşiyle paylaştırıyorsa yani 2 kişiye paylaştırıyor demektir. K bölü 2 tane bu her bir çocuğun aldığı bilye sayısıdır. Şimdi Zeki'nin 10 tane bilyesi olduğuna göre buna kaç eklemem gerekiyor? 10 eklemem gerekiyor. K bölü 2 artı 10, yani sorumun cevabı D şıkkıdır. Evet, 7. sorumuz. Cebirsel ifadesinin sabit terimi kaçtır demiş. Arkadaşlar sabit terim yani bir cebirsel ifadede harf içermeyen sabit sayıya sabit terim deniyor. Bakın bu nedir? Sabit terim değil. İçinde X ve Y harfi var. Burada X harfi var. Burada Y harfi var. Geriye ne kalıyor arkadaşlar? Eksi 1 kalıyor. Cebirsel ifadenin sabit terimi eksi 1'dir diyoruz. 8. sorumuz. Vedat'ın X lirası, Hakan'ın ise 30 lirası vardır. Vedat parasının 3'te 2'sini, Hakan ise 1 bölü 3'ünü harcıyor. Vedat ile Hakan'ın harcadıkları toplam parayı lira cinsinden ifade eden cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar x lirası var. X'in 2 bölü 3'ü demek x çarpı 2 bölü 3 demektir. 30'un 1 bölü 3'ü demek de 30 çarpı arkadaşlar bir dakika, evet 30 çarpı 1 bölü 3 demektir. Şimdi şöyle yazalım. X ile 2'yi çarparsam 2x, 30 ile 1'i çarparsam 30. Bölü 3'ler ortak olduğu için tek bir payda da yazabilirim. Doğru cevabımız A şıkkı 2x artı 30 bölü 3'tür diyoruz. 9. sorumuz. Pelin'in yaşı Ömer'in yaşının 2 katı, Sevgi'nin yaşının 4 eksiğidir. Ömer'in yaşı A olduğuna göre Sevgi'nin yaşını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar Pelin'in yaşına P diyelim. Ömer'in yaşına Ö diyelim. Sevgi'nin yaşına da S diyelim. Ömer'in yaşı neymiş arkadaşlar? A'ymış. Pelin'in yaşı ise Ömer'in yaşının 2 katıymış. Yani burası 2A'ymış. Ve Sevgi'nin yaşının 4 eksiğiymiş. Şimdi arkadaşlar Pelin'in yaşı 4 eksikse Sevgi'nin yaşı 4 fazladır. Yani 2A artı 4'tür. Sevgi'nin yaşını veren cebirsel ifade dediği için 2A artı 4, yani doğru cevabımız C şıkkıdır. 10. sorumuz.
Yukarıda kenar uzunlukları x santimetre ve y santimetre olan kareler verilmiştir. Bu iki karenin çevrelerinin uzunlukları toplamının santimetre cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. 4 kenar olduğuna göre arkadaşlar bunun çevresi 4x'tir. Bunun çevresi 4y'dir. İki karenin çevrelerinin uzunlukları toplamı dediği için 4x artı 4y'dir. Burada şöyle de olabilir arkadaşlar. 4 parantezinde x artı y de bu sorunun cevabı olabilirdi ama şıklarda yok. 11. sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisinin cebirsel ifadesi 3 çarpı x artı 2'dir demiş. Arkadaşlar dikkat edin, x artı 2 parantez içine almış. Parantez içinin önceliği vardır. Yani burada söylerken önce bir sayının iki fazlasını önce söylemeniz gerekiyor. 3 ile daha sonra çarptığı için ne diyoruz? Bir sayının iki fazlasının 3 katı, yani D şıkkı diyoruz. Son sorumuz, en fazla 200 kilogram yük taşıyabilen bir asansöre kütlesi x artı 10 kilogram olan koli konulmuştur. Buna göre bu asansöre en fazla kaç kilogram daha yük konulabilir demiş. Şimdi arkadaşlar 200 taşıyormuş. 40 konulduğuna göre 40'ı çıkaralım. 200'den 40'ı çıkarırsam ne kalır? 160 kalır. Bunun içerisine x de konulduğuna göre x'i de çıkartmam gerekiyor. Yani 160 eksi x olması gerekiyor. Yani bu konulanı bu toplam aldığı yükten çıkartmamız gerekiyor. Onun için doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan cebirsel ifadelerle ilgili MEB'in kazanım kavrama testini çözdük. 17. testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.